Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sefer ben oynayacağız ve önemli bir görev var. Ee, gün mortisi beş yüz kupa yapmak ve gecenin körüne de çekiyorum. Yani gecenin körüne diye böyle istediğiniz yerde başlarım. Bakalım ne yapacağız? İnşallah bam diye beş yüz kupa oluruz. Ben burada iddia olsun çekiyorum falan. Tamam arkadaşlar, iddia olsun çekiyorum. Az bir kere almıştım ama bir dakikaydı. Bu indirim bu arada, onu indirelim. Patlasın. Patlasın, patlat, patlat, diyoruz, patlat, patlat. Kaçıyoruz. Kaç, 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 kaç. Kaç saniye? Ona koyayım ya. Yedi, kaç abi kaç. Yedi, yedi, kan koyayım. Yedi, yedi, kan lan. Küçümsemeyiz amına koyayım. Teknoloji amına koyayım. Oğlum burada bir yok mu? Dur dur. Hadi koyayım hadi. Ya bu niye ölmüyor? Allah aşkına niye ölmüyor? Ölmesi yer ölmedi ya. Vurmaya kaç gittim. He. Kalkmışsın işte. Abi. Neyse kaç kupa aldık? Az kupa aldık. Devam edeceğiz. Devam. Durmak yok. Bir şey olmaz çünkü. Bir şey olmaz çünkü. Hani eski hepsini demiş zaten. Hani eski sen demiş. Sekiz tanesini nasıl nereye aldıysa artık amına koyayım. Oh amına koyayım artık ama ben diyeyim gümüş amına. Abi yeter ya. Alacağım yani. Alamıyorum ne var diyormuş. Şunu ne yapacağım on bin amına koyayım. Bu ne ne yok? Oğlum ne kafası boş ne var kaç. Sikerim kaç. Ya bak kaç. Ya amına koyayım ya. Ya yeter. Vay yeter. Vay be bir, bir şey aldırmıyorlar. Bir şey aldırmıyorlar ya. Bir şey aldırmıyorlar. Daha yok hepsi. Daha şey anlamıyorlar. Oo, bu adam azmış canlar. Kaç geliyor geliyor. Geliyor. Yok. Yok. Senin gibi gittin. Senin gelin amına koyayım. Senin gelin amına koyayım.
Senin, senin böyle antrenmanım. Abi bir şey yapmıyorum ki ya.
Hı.
Bir şey yapmıyorum ki. Ya sen abi iki de zor şu an ikisini diyorlar millet amına. Mesela Nara beş, beş kişi öldü mesela.
Hı.
Ha, Nara beş kişi öldü. Nara beş kişi öldü. Kafayı yemek istiyorum abi. Kasıp sana şimdi bir tane sarayım ya.
Hı.
Son hepsini hepsi ki ya. Hiç bakayım olmadık amına. Yok biz kaç. Ha. Kaç. Bu. Dakika ne? Banda. Abi oyun niye yapıyor ya?
Hı.
Tuzak kazan burada. Tuzak tuzak. Bu miskenci. Abi yeni oyun çıkarıyor ya. Nara bak üç kişi Nara öldü ya. Nara öldü. Nara öldü mesela. Abi herkes uzaktan vuruyor. Uzaktan sıkıyor.
Hı.
Abi bize oynatmıyor, oynatmıyorlar ya. Oynuyoruz diyoruz.
Hı. Hı.
Beş, bir kat, beş kupa nasıl duyacağım ya. Bak, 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 bak. Gitsin, gitsin. Bak gitsin. Sen yeniden bir atarım var ya. Bir anda mı? Alamayacağım. Oğlum mal. O da adam takımlaşıyor. Adam takımlaşıyor. Şu takım bomba gelme. Sen tamam. Lan kaç. Kaç kaç kaç. İlk bir şey ne bileyim ya. Bak yemin ederim pek kimse ölmüyor. Ya bak. Ya anlayacağım bunu.
Hı.
Ya s**. Abi herkes. Herkes de abi ay kafa. Abi şey gidin ya. Ya ne oldu ki? Ya koy. Ya koy. Lan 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 lan. Lan. Ya bu nasıl? Sütü sütü sütü.
Biz ya. Adamla ölsem adamla öğrenmem. Aldım lan. Niye pusuyor? Ama bu kadar uğraşma. Anlatırım. Sıkıntı yok hocam. Ya siktir. Bak. Utanç. Yani beni kıremezsin ki. Olmaz. Evet bir ay kafa. Can. Can. Yeme can. Can. Ananı kim can. Can diyorsun can can. Can ne yapıyor can? Can ne yapıyor can? Doğdu sana. Doğdu sana. Ya. Sen doğsan doğar. Doğacaksan doğar. Cansın. Kim yetmiş bu. Bu da Max Max. Max Max ya Max. Gibi güzel koçum. Bu benim. Ay bak. Aksesuar, basıyorum aksesuara. Aksesuar basıyorum ben bak. Aksesuar basıyorum bak. Basıyorum aksesuara. Allah yarabbim. Aksesuara basıyorum. Amına koyayım. Kim öyle aslında? Bırak ya sıçacağım. Ulan sıkıntı bak. Aksesuar basıyorum bak. Aksesuar basıyorum. Saymıyor ya. İki tane aksesuar koy. Amına koyayım. Ne diyorsunuz ya? Aksiyon basıyorum. Kaç tane çağırıyor ya. Ay yok. Aksiyon ne koyayım? Dedi. Tekte. Yani Max'ın böyle bir özelliği var biliyor musun? Mesela burada Max beş dakikada bir dakika size. Sen bir tane bir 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 sana en sevdiğim karakter Mortis. Sen kostümden gözükmeyen beş mücevherli bir kostüm. Bu misken. Misken hani misken. Misken. Kumsa kesinlikle. Pusacağım bırak. Pusacağım.
Mükemmel. Son kaç tane? Son üç kupa, son üç kupa, son beş kupa oluyoruz abi. O zaman sonra gidiyoruz. Hadi bakalım. Üç kupa son ya. Hoppa. Hadi bakalım, hadi. Tek koyayım ya. Tek buna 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 şey olmuş. Bu buna şu şekilde ya. Buraya ne? Buraya buraya ne var alıyorsunuz her şeyi. Her şeyi ne var alıyorsunuz? Ya sen şimdi diyeyim var ya. İstiyorum abi. Hadi oğlum ya. Biz var ya. Buradan bir sonraki bunu alacağım abi. Ya abi ya ben bu Surge'üm var ya. Ben bu Surge'ü Akşam evderim. Ben bakın ben bu Surge'ün Akşam sonra sikeyim tamam. Yalnız böyle tutmuşum lan. On derece adam atıyor abi. İki gitmiş oluyor ama o gün Bak gene Surge. Ama Surge ama bu ikisi en kişi söylüyorum.
Bir deneyeyim önce. Yaptım. Al şunu, al şunu. Bayağı kazan yükselttim kazandım. Bir şekilde. Oğlum ne oluyor? Herkes flash gibi ölüyor, ne oluyor ya? Bayağı en iyisi busmak söyleyeyim. En iyisi busmak. Bak ya. Ya ya biraz. Ya abi geçti. Neyse abi beş yüz olduk abi. Ya birlikte bir kendi beş yüz kupa yaptım yani. Yani ulan beş yüz kupa bir tane işi kazandık. <laughs> Diyecek sana bir tane şey kazandık. Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Yani böyle böyle uzun bir devam istiyorsanız geçin köründe bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.